Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, dört tane petimi birleştireceğim. E, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Ayrıca bu benim P K X D'deki ilk videom. Sadece bir tane short satmıştım. Şimdi ilk olarak ornitorenklerimi birleştireceğim. Ee, bakalım. Hmm. Bende hiç kromatik yok. O yüzden kromatik ornitorenk çıkmasını istiyorum. İnşallah çıkar. Bakalım ne çıkacak. Birleşiyorlar. Çok heyecan verici. Evet, bakalım çıkıyor mu? Olsun, bu da güzel. Güzel, tamam. Bakalım. Oo, çok iyi. Ben beğendim açıkçası. Bence güzel. Şimdi bakalım. Başka neyi birleştirebiliriz? Şimdi kara kedimi birleştiriyorum. Kara kedilerimi. Bu aynı çıkacakmış. Neyse, sorun yok. Gene de birleştirelim biz. En azından binek petim olur. Birleşiyorlar. Harika. Bunu da deneyelim. Çok tatlış bence. Hem pembe hem siyah. Çok şirin oldu. Şimdi bakalım neyi birleştirebiliriz. Hmm. Bakalım. Evet, buldum. Bunlardan birleştirebileceğiz. Hmm, bakalım bundan ne çıkacak. Bu sefer inşallah kromatik çıkar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hiç de istediğim çıkmadı ama olsun, gene de güzel çıkıyor. Aa, neyse. Bir şey olmaz. Ee, bu arada arkadaşlar, e, hazır bunları birleştirirken size de petlerimi göstermiş olurum bir yandan. Galiba başka petim kalmadı birleştirecek. İlerleyen videolarda belki gene çekebilirim. Bu arada arkadaşlar böyle petlerim var. Yani geneli binek. O yüzden iyi. Bazılarını yeni aldım.
Aksolotun falan var. Çok şirinler. Belki başka bir videoda da e, iki tane olan petlerimi de üçleyip size gösteririm. Tabii bu videoma çok like ve yorum gelirse ve aboneleri abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.